Bu kadar abi, bu kadar.
Niye böyle anlamak istemiyorsunuz benim söylediğim? Diyorum ki kameraya yakalanıyor, görüyor kameranın çektiğini, kaçıyor zaten.
Bu kadar. Tamam.
Yanlış olduğunu o da biliyor. O da çocuğunun ailesinin kurbanı olmuş
E tamam.
Bir dakika ya.
diyelim.
Beyler bizim görevimiz
Kapatalım yani.
Tamam, tamam kardeşim.
nedir?
Yapmayın arkadaşlar ya.
Spor alemindeki yanlış yaptığına inandığımız insanları
Tamam.
Yanlış.
eleştirmektir. Onu söyledik zaten biz de.
Hocam bakın zaten bu çocuğun, bu çocuğun bu akşam ne uykusu olur ne bir şey.
Vatanı sattı filan demedik çocuğa.
Çünkü biz de bunu söyledik. Trabzon yıllarda doğrandığı gibi bu akşam da doğranmıştır. Trabzon bugün yenilmiştir. Ama ne dedik? Futbolcular, hocası, bütün hepsi asaletini bozmamışlardır. Aynı şekilde maçtan sonra bir Trabzonspor taraftarı hiçbir taşkınlık yapmadan da stadı terk edip gitmişlerdir. Bunların hepsini aynen bu asaletinizi Trabzon taraftarı devam ettirin.
Evet. Evet.
Sadece başkanınız Ahmet Ağaoğlu sadece Futbol Federasyonu'na gitsin, televizyonla beraber gitsin, görüntüyü Yusuf Namoğlu'na göstersin, Yıldırım Demirel'e, sonra çıksın bize anlatsın.
Sinan. Peki Sinan.
Çok şu anda çok önemli bir isimle e, mesajlaşıyorum.
Geldi mi? He, geldi. He.
E, sordum biraz önce, sesimi kapattırdım. E, dedim ki Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Merkez Hakem Komitesi Başkanı'nı görevden alabiliyor mu? Hayır.
Alalım.
Bağımsız kurul görevden alamıyor ancak istifa ile gidebiliyor. Bir kez daha söylüyorum. Şu anda çok
Evet.
İstifa et diyecek Ertem.
merak edilen bir konuyu açıklıyoruz.
Evet. Ertem istifa et diyecek ona.
Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Yıldırım Demirören ve ekibi Merkez Hakem Komitesi Başkanı'nı görevden alamıyor. Çünkü Merkez Hakem Komitesi bağımsız bir kurul, görevden alınamıyor ancak istifa ile gidebilirmiş Sayın Yusuf Namoğlu ve ekibi. Bu bilgiyi veren çok sevdiğim değerli abime de çok teşekkür ediyorum.
Çok net bir soru soruyorum buradaki masaya. Buradaki masaya net bir soru soruyorum.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Kim şampiyon olursa, kim şampiyon olursa bu M H K veya Futbol Federasyonu'ndan şikayetçi olmazlar öteki takım.
Ben temin ne dedim hatırladın mı Sinan? Yarım saat önce ne dedim? Bugün kim şampiyon olursa olamayan diğer camialar M H K'ye, federasyona ateş püskürecek.
Peki ben bugün bana şimdi Mustafa, şimdi bana Mustafa Saral Futbol Şubesi şeyi başkanı şeyin Başakşehir'in
Çünkü öyle maç yönetiyorlar kardeşim.
Ha.
Tamam.
görüntü attı. İçeriden çıkan golümüz verilmedi diye.
Hayır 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 doğru değil o. Ben seyrettim o maçı.
Bir dakika.
Bir dakika dur hocam.
Mustafa'ya seyrettim. Ben gördüm onu.
Sana görüntüyü göstereyim.
Ben gördüm dün. Hatta ben de kafa yordum.
Hocam ben de çözemedim o pozisyonu.
O görüntü.
Bir dakika dur.
Hayır hayır.
Hocam Mustafa bak şimdi bana Mustafa attı.
Çözemedim.
Ben bir şey dedim.
Çözemedim.
Ligle ilgili dedim ki dizayn ediliyor dedim. Ligle ilgili.
Ben gördüm, bana gösterme.
Aa.
Neyin ne olduğunu anlatacağım da onun için. Biliyorum. Biliyorum.
Ha bu görüntüyü görmedin.
Anladım. Gördüm sevgili kardeşim.
Gördün mü? He.
Dün Başakşehir maçını seyrettim. Maçın başında Robinho'nun vurduğu yerden giden top içeriden çıktığı gibi geldi. Görüntüyü getirdiler. Lan görüntüde de içerideymiş gibi. Mustafa Bey kardeşim o ne oluyor biliyor musunuz?
Bu görüntü içeride değil mi hocam?
Hayır, görüntü içeride gibi o değil ama. Gerek offside'da gerek goal line, gol çizgisi teknolojisinde bilgisayar Onu otomatik olarak diyor. O top var ya, topun bir milimetresi bile çizgiyle temas ettiğinde ki ediyor. Görüntüde etmiyor. Bilgisayar ortamında gol olmuyor. Orada bir problem yok. Sıkıntı gol ve ofsaytlarda olmuyor. Çünkü bilgisayar geometrik olarak çözüyor. Sıkıntı penaltılarda. Çünkü niye? Bugün de baktık. Onyekuru'nun çıkışında ben offside gibi geldi. Hala da emin değilim. Ama kırmızı ve mavi çizgilerle kırmızı önde, yani Onyekuru offside değilmiş gibi bu söylüyor bilgi. Ona güvenmek zorundayız. Goal line teknolojisinde de o bilgisayar ortamında alındığı için bir milimetre, bakın bir santim demiyorum.
Bu. Tam ekran versenize.
Bir kıl kadar, bir kıl kadar teması varsa kurallar gereği gol olmuyor. Orada bir sıkıntı yok. Sıkıntı penaltılarda. Mesela bakın ben bugün maçta Onyekuru'nun çıkışında offside var gibi geldi. Ama bilgisayar ortamında Trabzonlu aya- çocuğun sol ayağı önde çıkarttı bilgisayar.
Şimdi bana mesaj geldi.
Evet.
M H K ile ilgili mesaj geldi. M H K göreve gelirken hepsi imzalı istifa kağıtlarını Futbol Federasyonu'na veriyorlar.
İmzalı kağıtları var hepsinin.
Abi demin bir soru sordum. Yani kim şampiyon olursa yani nasıl mutlu olacak insanlar?
Abi insanlar mutlu olmayacak söylüyorum.
Şimdi heh, onu söylüyorum.
Ben onun için bak Galatasaray Trabzon maçında bugün yapılan
Yani kimse mutlu olmayacak. Ama bak
Son dakika verelim.
hatalara takılı kaldık.
şöyle bir
T F F Başkanı,
Sezon başından beri neler oluyor
şöyle
M H K
ya?
bir yönetim.
Neler oluyor görmüyor musunuz?
Başkanı görevden alamaz arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın ben yeni dönemde Futbol Federasyonu'na diyecek ki Futbol Federasyonu, Kulüpler Birliği'ne diyecek ki ey gelin Kulüpler Birliği, hepinizin hemfikir olduğu bir M H K başkanı bulalım ki hepiniz öyle bir de kadro yapın altına, hep herkes hemfikir olsun ki bu kaos yaşanmasın.
Bilgi son dakika. Bilgi son dakika.
Yıllardır bu hep yaşanıyor. Çünkü kimseyi mutlu edemezsin. Ha, hakemler iyi mi? Yok. Kötü. Bugün bakıyorsun kötü.
Ya.
Kayseri maçı Fener'in kötü.
Sinan, Sinan, Sinan var var bak.
Dönüyorsun hepsi kötü. Hani Varla da yönetemiyorlar Gökmen abi ya.
Bu sene var var. Bak aynen aynen.
Varla da yönetemiyorlar ya.
Var ve teknoloji bile teknoloji bile yok.
Abi daha kötü. Gökmen abi bak bir şey söyleyeyim.
Yönetemiyorlar.
Var sistem.
Hocam goal line teknolojisi yok diyor Mustafa.
Ay goal line teknolojisi e, topun çipli top anlamında söylemiyorum.
Var bir şey söyleyeceğim. Bakın
Ne demek istediğimi anlatayım.
hocam.
Ç- geometrik olarak bilgisayar ortamına döküyor demek istiyorum. Buyurun.
Evet var bak var sistemi geldi. Teknoloji geldi. Oh ne güzel falan dedik değil mi? Bak var sistemi böyle olacaksa hemen kaldırırsın hocam seneye. Vallahi kaldırırsın ya. Bak biz en azından şunu biliyorduk. Maçın bir hakemi oluyordu. Yardımcılarıyla beraber ya bu hata yapmış diyor, eleştiriyorduk. Şimdi kimi eleştireceğiz? Kimi eleştireceğiz şimdi? Barda oturan dört tane mi var? Kaç tane var barda? Bir tane başları var, bir de onun yanında da var. Bunlar dördü beşi ne konuşuyorlar abi hakemle? Ne konuşuyorlar? Mesela biz bu konuşmaları duyamıyoruz. Ne diyorlar acaba değil mi birbirlerine?
Şu Alişan'ın Alişan'ın şarkısı var var ya diye onu hazırlasana mısın?
Ne diyorlar? Şimdi burada dört var. Sağda da dört var. Sekiz kişi oturup bunlar bir film mi çeviriyorlar? Ben bu işi anlamadım kardeşim. Dolayısıyla vallahi bu VAR sistemini de bo- yani bozduk.
Alişan'ın şarkısı var.
Abi vallahi billahi bu var da kalksın ya.
Benim kaygım benim kaygım vallahi se- sezon sonunda ki şampiyonun kim olacağını bilmiyorum.
Bari bir hakem sorumlu olur maçtan. Bu nedir ya? Ben de
Yalnız
Hemen, hemen.
bilmiyorum.
sezon sonuna kadar bu şekilde hakem yanlışlarıyla maçlar devam ederse var bu kadar rezil bir yönetim gösterdiği sürece de
O fotoğraf hazır mı?
Aynen.
kesinlikle yani hiçbir sorun üstün sorunu çözebilecek, çözebilecek durumda değil.
Evet.
Hemen girsin.
Evet, evet abi.
Olmuyor yani.
Evet.
Hemen girsin.
Olmuyor.
Şimdi, şimdi çok e, biz her zaman söylüyorum, objektif, tarafsız, ilkesi yayın, ilkeli bir e,
Maalesef vallahi.
Ha, önce sana çok teşekkür ediyorum.
yayıncıyız.
Bu benim elime geçen görüntü.
İlkesiz yayıncılıktan her zaman e, uzaktayız, onu belirtelim.
Sana teşekkür etmek istiyorum.
Yo yo söyleyeceğim.
Öncelikle Sayın Ertem Şener kardeşime bu görüntüleri yayınladığı için teşekkür ederim. Bu görüntüleri yayınlamak amacımız asla hiçbir kulübü şey e, sıkıntıya sokmak değil, hakem camiasının rezilliğini ortaya koymaktı. Ne mutlu Galatasaray'a ki Fatih Terim gibi efsane, herkes onun resim çektirmek için maçın hakemi bile sıraya giriyor.
Aynen öyle hocam.
Hocayla hiç alakası yoktur. İçimden geldiğim bu camiada böyle adamların olması beni üzmektedir. Bunun aile mukaddesatıyla falan da alakası yoktur. Herkesin ailesi var. Bugün hatalı penaltıyla, hatalı kartlarla puan kaybedip prim kaybeden insanların da çoluğu çocuğu var.
Geliyor mu? Buldular mı?
O aile ise. Amacım burada Yusuf Namoğlu'nun artık Türk futbol hakemliğini, üzülerek söylüyorum, saygıdeğer abimin götüremediğini, yönetimini ben söylüyorsam inanın bana.
Çok. Hocam hakem saati.
Çünkü ben ona zamanında kefil oldum.
Ertem şu konuyu kapatalım mı?
Şimdi bir görüntü var.
Bir dakika bunu kapatalım.
Bir görüntü var.
Bu konuyu kapatalım.
Galatasaraylılar diyorlar ki, e, Galatasaraylılar diyorlar ki hmm.
Bir şey söyle.
eğer siz gerçekten objektif bir programsanız Fırat Hoca'nın, Fırat Aydınus'un Fenerbahçe stadında eşi ve çocuğuna ısınırken kalp yaptığı görüntüyü niye göstermiyorsunuz o zaman diyor.
Neymiş o?
Şimdi ben buradaki bağlantıyı
Ben ilk defa duydum bunu.
Ne o?
kuramadım.
Ne o?
Önce bir görüntü yapın.
Ee, buradan e, ailesi şurada hocam, e, bu görüntü Fırat Hoca ailesine, yani ısınırken eşine ve çocuğuna kalp gönderiyorum.
Ne bu? Kim ne kime? Ne var bunda?
Ben de hiçbir şey göremedim.
Ne var bunda ya?
Ben biliyorum ne olduğunu.
Ya eşi ve çocuğu Fenerbahçeliymiş.
Ben biliyorum. Ben biliyorum ne
Tam ne var şimdi?
Fener
Burada ne var?
Şimdi uyandım.
Ben bunu anlamadım.
Şimdi uyandım.
şu görüntü bu.
Burada ne var?
Bak bir dakika göster. Göster. Tamam. Uyandım uyandım. Zaten uyandım.
Bir dakika. E ne var burada?
Fırat. Hadi bunlar genç hakem. Siz nasıl böyle aptallıklar yapıyorsunuz?
Hocam aptal deme adama ya.
Aptallık dedim, aptal demedim.
Olsun, aptallık da demeyelim hocam ya.
Ya bir dakika. Bu müsaade edin.
Aptal. Evet evet Ertem.
Bir adama aptal demek hakarettir.
Evet.
Yaptığın iş sportif anlamda hatadır. Aptallık demek başka bir şeydir.
Tabii ben geçen geçen gün sana dedim hocam aptallık yapma dedim.
Niye?
Yanlış bir şey yap.
Tamam, bu hakaret değildir.
Değil
Niye?
Hazırlıyorlar.
tabii değil.
Ya bakın beyler, hani ben hakemlikten falan gelmesem diyeceksiniz ki böyle bekara karı boşamak kolaydır.
Değil.
Ya bizim çoluğumuz çocuğumuz yok mu?
Hocam bak.
Bizim anamı, ya benim babam Beşiktaş Genel Kurulu üyesiydi. Bir gün maçıma gelmedi adam, getirtmedim ya.
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Bir gün ya rahmetli babamı.
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Bir gün karımı Fenerbahçelidir maça getirmedim.
Hocam.
Bir gün çocuklarımı yetişmediler mama falan bırak.
Ya hocam bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Şimdi bu görüntüyle öbür görüntünün arasında dünya hiçbir bağlantı yok.
Hayır, bu da yanlış, öbürü külliyen yanlış.
Bir dakika dinle beni. Ya hocam tribünde eşiyle çocuğunu maça getirmiştir.
Eşiyle çocuğuna da sizi seviyorum demiştir, tamam mı, eşiyle çocuğuna.
Ha.
Şimdi bunun maçla, maçla Fener maçıyla ne ilgisi var? Bir. İki, Fenerbahçe'yi maçı mı kazandırmış o gün ve maçtan sonra gidip eşini, çoluğunu, çocuğunu alıp geçen sene mi bu? Mesela Aykut Kocaman'ın yanına mı gitmiş, resim çektirmiş? Böyle şey olur mu?
Tamam, hayır.
Hocam bunun bak bir kere bunun konu, hayır, konuyu saptırıyorlar. Şimdi bu işin içinden çıkış olmayınca anlamsız bir şey. İnsan Ümit Öztürk de tribünde eşi olur, eşine öpücük yollar. O ayrı bir şey. Ama sen maçı yönetmişsin, fahiş hata yapmışsın, eşinle gidip kendin de dahil resim çekiyorsun.
Evet.
Bu aynı şey mi hocam? Yani burada aklımızda alay etmeyin yani. Aa, dünkü çocuklar bir çıkar.
Ama şu var.
Bu da öyle oldu. Boş verin hocam bu.
Sevgili kardeşim, sevgili kardeşim bak bu niye hatadır?
Bunları bırakın bunu.
Maçı yöneten Fırat Aydınus gibi Türkiye'nin en önemli hakemlerinden birinin, bir dakika abi ben fikrimi söyleyeyim.
Allah Allah. Allah Allah. Ne var? Çocuğu var. Hocam söyle.
Karısını ve çocuğunu Fenerbahçe formasıyla maça götürmesi yanlıştır.
Maça getirmesi mi yanlış diyorsun? Hocam maçta ne olmuş? Maçta ne olmuş?
Ne oldu önemli değil, yanlıştır.
Maçta ne olmuş? Ya olur mu hocam bugünkü gibi, bugünkü gibi, bugünkü Ümit, Ümit Öztürk'ün yaptığı fahiş hataları yapmışsa o zaman konuşalım.
Yanlıştır.
Evet. Maç normal oynanmış.
Şarkı.
Belki de Fener puan kaybetmiş başta. Adam da çocuklarına selam yollamış. Laf mı şimdi yani bu?
Ben farklı düşünüyorum.
Sen öne, hocam bak sen önemli olan şudur.
Yılın
Fahiş bir hata yapıyorsun. Şampiyonluğun kaderini belirleyecek bir hata yapıyorsun.
hazır mı?
Hadi kapatmak zorundayız.
Ve hata lehine hata yaptın.
Yılın yılın şarkısını yolluyorum.
Hocayla gidip resim çektiriyorsun. Olmaz böyle bir şey.
Yılın
Bir Çelik kardeş. Hocam bir çekilir misin hocam?
Ha bir dakika, bir dakika.
Bir dakika.
Bir dakika, bir dakika özür dilerim.
Söyle tamam.
Ee, Fenerbahçe'nin, Eskişehirspor'un ve milli takımın efsane forveti, gol krallığı yaşamış Ömer Kaner hocamız.
Aa.
Ee, Ömer Kaner hocamızın annesi Hakk'ın rahmetine kavuşmuş.
Öyle mi? Aa, başı sağ olsun.
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Ee, Ömer hocama, Kaner ailesine sabırlar diliyorum. Merhumeye de buradan e, Allah rahmet eylesin diyorum ve Allah sabırlar versin. Ne yazık ki maalesef çok fazla futsal milli takımı teknik direktörlüğü yapan Ömer hocamızın e, annesinin vefat haberi hiçbir yerde yok nedense.
Evet. Başı sağ olsun.
E, ama biz unutmuyoruz, unutmayacağız. Ömer hocama başsağlığı dileklerimi iletiyorum buradan. Çok sevgiler, selamlar. Fenerbahçe'nin, Eskişehirspor'un efsane forveti, milli takımımızın aynı zamanda.
Ertem, bize hafta içi çok mesaj alıyorum. Özellikle Azerbaycan'dan, Bakü'den, Azerbaycan'dan korkunç beyaz futbol hayranları var. Ben bütün Azerbaycan'daki taraf bizi seyredenlere, özellikle de Azerbaycanlı Fenerbahçeli kardeşlerime kalbimi, sevgilerimi yolluyorum. Emre Çelik kardeşime de selamlar söylüyorum. Kırklareli Genç Fenerbahçeliler Derneği'ne selamlar söylüyorum. Ayrıca da seni tebrik ediyorum. Şahane bir saç yaptırdın. Kim yaptıysa bir kere daha ellerine sağlık. Senin bir gün bu kadar yakışıklı olacağını hiç düşünmemiştim. Bu saç seni bayağı adam ya, adamsın da adamın kralı yaptı.
Evet, teşekkür ediyorum.
Vallahi billahi. Tebrik ediyorum eli değenlere.
Ee, İstanbul Hairline, sevgili seyirciler hep soruyorlar saçı nerede ektirdin diye. İstanbul Hairline'da e, etiket yani e, Instagram adresi İstanbul Hairline. E, onu belirteyim, çok teşekkür ediyorum. İstanbul Hairline ekibine de buradan e, size de tavsiye ederim. Güzel oldu gerçekten. Teşekkür ederim Abdülkerim abi, Gökmen abi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Instagram'da Instagram'da bulabilirsiniz. İstanbul Hairline diye arkadaşlar görebilirsiniz. İstanbul Hairline'e yazabilirsiniz. Bana çok soru geliyor. Sizler de e, oradan yazabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Bu akşam saat yirmi üç otuzda Derin Futbol'da sizlerle beraber olacağız. Futbolun arka bahçelerine gideceğiz.
Tufan Akol canım kardeşim İsveç. Öpüyorum yanaklarından, torunları falan öpüyorum. Herkese sevgi selam. İyi akşamlar.